Arkadaşlar olmamış diğeri. Diğerini video gönderemeyeceğim maalesef. O diğeri olmamıştı. Neyse hadi biz devam edelim.
Ah! Yamını sen. İşim var.
İşini sikeyim seni.
Tarçın. Babama söyleyeyim mi futbol oynadığımı? Video çektiğimi. Söyleyeyim mi? Dur ben çekeyim okuyayım. Al video çekiyor, al video çekiyor.
Arkadaşlar annenize babanıza saygılı olun. Ablanıza da saygılı olun. Ne? Bitti artık. <laughs> Bu videonun aynısını kardeşim de şey yapmıştı. Özür dilerim ben hareket yapmadığım için. Dur bir dakika sana kuş. Size kuşumu göstereceğim. Aşkım! Ben! La gel lan buraya. Lan gel! Onunu taksi, onunu taksi. Lan gel! Aşkım benim. Ama gitme. Bak. Takip. Lan gitme. Meyra! Babam ne dedi sana?
Tamam.
Gitmiş. Gitme. Lan gitme. Böyle göstereceğim. Allah seni. Şu bu. Ama tatlı değil mi? Bye bye.
Adı Tarçın'dır.
Thanos. Ay mi gelmem abi. Thanos. Anne, bütün dünyanın bana ihtiyacı var. Ben artık süper kahraman oldum. Nereye gidiyorsun sen, daha götünü bokunu yıkamayı bilmiyorsun. Biliyorum, öğrendim ya. Şıp şıp şıp. Ne bakıyorsunuz lan götüme? We are ve... Oh, ağlayacağım galiba.
Ay aşkım. Yok bir şey olmaz kafama. Yerim seni. Oh. Kafam. 5 dakika ben geliyorum. Nam. Oh. Bilin bakalım Allah belanı. Bildiniz. Arkadaşlar siz kuşunuzu öpmeyi, kimin kuşu varsa öpmeyi seviyorsa kanalıma abone olsun. Abi çok kötü bir video oldu ya bu. Futbol dedik. Adana kebap.
Senin videolarını izliyoruz.